İşte ben Çayan Akbıyık, afet gönüllüleri olarak işte Hatay İskenderun'da depremin ilk anından beri bölgedeyiz ve bölgedeki depremzedelerle dayanışma içerisinde burada <clears throat> hayatta kalanların hayatlarına değmeye ve yeni bir yaşamı burada tekrardan var etmeye çalışıyoruz. Biz depremin ikinci günü işte direkt buraya İskenderun'a geldik. İskenderun'da ilk geldiğimiz, gecesinde geldiğimizde hani burada da yıkımların en yoğun olduğu Paç Meydanı'dır. Belki sizler de bilirsiniz. Hani Paç Meydanı'ndan başlayarak çadır alanına kadar 23 günlük bir bölgede bir deneyimimiz var. Bu deneyimlerimizden ilk olarak çıkardığımız şeylerin en başında daha işte afetin olanında büyük bir yani hem yani devletin ya da işte yöneticilerin genel olarak bir hani planlı bir organizasyonluğu diyebileceğimiz bir boşluk. Hani büyük bir deprem bölgesindeki afetzedeler, depremzedelerin hani en azından ilk 4 gün diyebileceğimiz süre boyunca ta ki enkaz kaldırmayı da içine dahil ederek büyük bir yalnızlığa terk edilmişlerdi. Özellikle ilk 2-3 gün hani insanlar özellikle de o sonuçta canlı çıkarma olasılığının en yüksek olduğu zamanlarda dahi yani o ilk 3-4 günü kattığımızda insanlar <clears throat> kendi yakınlarını enkazlardan kendileri çıplak elleriyle çıkarmaya çalıştılar. Hani biz geldiğimizde sadece burada işte bir büyükşehir belediyesinin en azından bizim deneyimlediğimiz, gördüğümüz bir büyükşehir belediyesinin kurtarma ekibinin tek başına işte yani o da işte sayılabilecek enkaz üzerinde çalışma yapmış olmasıydı. Onun dışında işte bizler de madencilerle aynı zamanda birlikte geldik ve ilk anda işte hem madenciler bir de birkaç belediyenin sadece arama kurtarması vardı. Onun dışında bir arama kurtarmaya açıkçası denk gelmedik ve bu 1. 5. 6. güne doğru ancak daha geniş bir arama kurtarma organizasyonu içinde en azından devletin girmeye başladı. Onun dışında yani burada ilk andan itibaren hala da devam eden bir hani evet yerel inisiyatiflerden gönüllü arkadaşlar burada da çok yoğun bir çaba içerisinde depremzedelerin yanında olmaya çalışıyor. Onların ihtiyaçlarını karşılamaya, hak hukuk eksikliklerini yerine getirmeye çalışıyor. Ancak bunun yanında birlikte bir yani temel ihtiyaçlarda bile, yani en temel ihtiyaçlarda bile çok geniş bir eksiklik olduğunu hala devam eden, yani bugün yaklaşık 25. 26. gününe giriyor depremin üzerinden, hala temel ihtiyaçlarda mesela Hatay Valiliğinin açıklamış olduğu işte su var demesine hala bölgede hani içme suyu, temiz su yani sıkıntılar çekildiğini biliyoruz. Temel ihtiyaçlarda bile hala eksiklikler var. Hani bu eksiklikleri de hani evet sonuçta bir büyük bir yani herkesin seferberlik halinde bir gönüllü dayanışma ağıyla dönüldürülmeye çalışıyor ama şunun altını çizmek lazım. Bu temel olarak bir hani devlet ve yönetenlerin sorumluluğu ve bu yönetenlerin bu sorumluluklarını işte kader, kısmet, işte deprem çok büyüktü, asrın felaketi gibi yalanlar ya da söylemlerin arkasına sığınmadan bununla hızlıca bu bölgedeki bütün temel ihtiyaçlar hiçbir kar, rant gözetilmeksizin hani karşılanması lazım. Hani bununla birlikte aynı zamanda sonuçta bizim devletin ilk andan itibaren, çünkü hani depremin bu boyutta büyük olduğunu hani o Depremin olduğu günkü toplantıda işte 4. derece afet ilan etmelerinden aslında depremin ne kadar büyük olduklarını bildiklerini biliyoruz. Yani bundan sonra yaşanan bütün eksiklikler aslında bu bilgi çerçevesinde. Temel olarak özellikle depremin yoğun olarak hissedildiği Antakya, <clears throat> Samandağ, Kahramanmaraş bölgelerinin hani en başından beri hızlıca boşaltılmasını ve işte muktedirlerin, yönetenlerin kendi planlarını, sonuçta burada insanların itiraz edecek de kimsenin kalmaması çerçevesinde burayı boşaltarak kendi planlarını uygulamak istediklerini görüyoruz. Hani bunun karşısında olabilecek tek şey sonuçta buradaki bütün hem gönüllüler hem depremzedelerin ortak bir iradeyle birlikte kendi yaşadıkları alanlarda bir ortak bir mücadele ve ortak bir yaşama iradesi geliştirmelerinden kaynaklanıyor. Çünkü hani devletin bu zamanki yaptığı pratik çok açık bir şekilde sonuçta burada depremden zarar görenlere, depremzedelere işte bir hızlı bir konut ve inşa projesi çerçevesinde değerlendirerek tekrardan buralar üzerinden bir kendi çevresine yani genelde sermaye düzenine hızlıca bir hani tekrardan bir kar, rant sahası açma planında ve bu sonuçta bu rant sahası hani kendiliğinden de buradaki depremzedelerin alın teri üzerinden ancak bu rant ve kar sağlanabilecek. Hani bunun karşısında yapacağımız şey yani buradaki depremzede ve afetten etkilenen bütün insanlarla birlikte burada sonuçta bütün insanların, burada yaşayan insanların da hakkına, hukukuna sahip çıkarak bir ortak mücadele zemininde ancak bunu başarabiliriz. Bütün aynı zamanda buralarda çalışma yürüten arkadaşlara da hani bizim çağrımız olabilecek şey hani buralarda çok uzun soluklu, yani bu işin bir ay, 2 ay, 3 ay, 5 ayda yıllar alabileceğini düşünerek böyle programlarını, planlarını bunun çerçevesinde yaparak bu işin sadece hani depremzedelerin sadece bir insani yardımlarını karşılanması değil, aynı zamanda bir süreç olarak değerlendirip bütün bir hukuk mücadelelerinde de yanında olabilecek bir perspektifle hareket etmeleri gerektiğini düşünüyorum. Bu anlamda da buraların yalnız bırakılmaması, çünkü devlet onu işte buralar boşalsın, kimse kalmasın, yalnız bırakılmaması gerektiğini ve hani imkanı olan herkesin de sonuçta buradaki depremzedelerle bir <clears throat> ortak bir yaşam kurmak için buralara, yani ortak bir mücadele pratiği geliştirebilmesi için buralara gelmeleri, buralardaki işte depremzedelere dayanışması gerektiğini düşünüyorum. Şu an burada toplamda 42 çadır var. 150 civarında insan, yani depremzede arkadaşımız yaşıyor. Hani buradaki, hani buranın tespit edilmesinden zeminin hazırlanmasına, altyapı çalışmalarının tamamlanmasına, elektrik tesisatına, çadırların kurulumuna ve buradaki yemek dağıtımından çevre düzenlemesine kadar her şey bir gönüllü inisiyatif çerçevesinde ve dayanışmayla inşa ediliyor. Tuvalet, banyo gibi ihtiyaçlarımız yine dayanışma çerçevesinde konteynerlarımız, yani tuvalet duşluklarımız mevcut. Onun dışında işte günde iki öğün yemek, yani öğle ve akşam olmak üzere iki öğün yemek veriyoruz. Aynı zamanda buradaki işte yine bir depomuz üzerinden hem buranın hem de bölgedeki iletişime geçtiğimiz, bize ihtiyaç ileten bütün bölgelerin işte gıda, hijyen kıyafetleri, işte temel malzemeler olmak üzere bölgeye de dağıtımını yapıyoruz.